Yazar ve gazetecilerin kılıcıydı, katiplerin de silahı. Günümüzde bozulan her aletin yerini yenisi almaya başladı. Bunlardan biri de daktilolar. Daktilolar gelişen teknolojiye ve zamana meydan okuyamadı. İnsanoğlunun en parlak buluşlarından biri olan ve şu an kullandığımız klavyelerin atası konumundaki daktilolar bir zamanların vazgeçilmeziydi. Devlet daireleri, mahkeme salonlarında her vuruşta yükselen harf sesleri. Kısacası on parmak daktilo kullananların sayısı da bir elin parmaklarını geçmezdi. Bu üstün beceriye sahip olmak herkeste bulunmayan bir özellikti. Ve o dönemlerde daktilo kullananın hata yapma şansı da neredeyse sıfırdı. On parmak daktilonun marifetli sayıldığı o günlerde daktilonun başına oturanlar geri dönüşü olmayan bir yolda olduklarını bilirlerdi. Bundan tam yirmi yıl önce daktilo günlük hayatın bir parçası iken şimdilerde antika olarak sergileniyor. Kimisi öğrenmeye meraklı, kimisi de evinin bir köşesinde yer veriyor ona. Antikacıların raflarında yerini alan aksesuarlardan biri de daktilo oldu. Bu vatandaşsa daktilonun çok önemli olduğu o yılları anlatıyor bize.
Efendim, bir zamanların vazgeçilmezi daktilolarla ilgili konuşacağız. Siz bu dönemlere tanık oldunuz mu? Neler söyleyeceksiniz bize?
Evet, doğrudur. Tanık oldum yaş itibariyle. ellili yaşlarda olanlar zaten e, tanık ol, olmuşlardır. O dönemlerde tabii bilgisayar falan hak getire. <laughs> Nerede yoktu. E, daktilo ablalarımız var idi. Bunlar çok e, on parmak yazanlar vardı. Yine iki parmak yazanların olduğunu biliyorum. Bu şekilde yazışmaları e, yaparlardı. Kullanımı zor idi. Hatta devlet dairelerinde e, öyle bir kadro vardı. Daktilograf kadrosu var idi. Yani bu işleri yapmak öyle kolay değildir. Yazışma kurallarını bileceksiniz. Artı daktiloyu çok iyi tanıyacaksınız. Daktilo kursları var idi. Yani insanlar e, meslek sahibi olabilmek için daktilo kurslarına giderlerdi. Sertifikalarını alırlardı. İşte mesleğiniz neyince daktilo yazıyorum der idi.
Bu bir meslekti önceden.
Tabii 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 tartışmasız meslekti.
Bilgisayarda yanlış bir şey yazdığımız zaman silebiliyoruz ama daktiloda bu mümkün değil. Bu mümkün müydü?
Mümkündür. Mümkündü. Daktilo silgileri vardı yuvarlak daire şeklinde. Sert bir silgidir o silgi. Ee, orada kullanılırdı yani herhangi bir yanlışlık yapıldığı vakit silme şansı olurdu. Bunu biliyorum.
Ama yine de bilgisayar kadar esnek değildi hata.
Değil. Ya, mukayese edemezsiniz. Yani teknolojik anlamda mukayese edemezsiniz. Sesi, o daktilo sesi hala duyduğumda yani e, bazı eski filmleri duyduğumda bir e, nasıl bir duygu hissedeyim?
Çok tuhaf bir duygudur, evet. Yani o daktilo sesi aslında rahatsız da etmez, o tıkırtı rahatsız da etmez. Normalde bir sesten rahatsız olursunuz. Ama o daktilonun kendine has bir sesi vardı.
Özellikle şimdilerde e, kullanılmıyor. Sadece evlerde aksesuar olarak veya meraklıları öğrenmek istiyor. Şu anda bu şekilde hatırlanacak herhalde.
Evet, nostalji olarak kaldı.
Zamanın resmi yazışmalarının bel kemiği şimdilerde sadece aksesuar olarak hatırlanacak.